Boşta kalan top, vuruş ve gol!
Ve bir tehlike Galatasaray kalesinde Büyük Turgut. Gol durumu, şut ve gol. Ordu Spor beraberliği yakalıyor.
Boliç topun üzerine geldi. Vurdu ve gol! Gol! Nefis bir gol! Elvir Boliç.
Sayın seyirciler, kümede kalma mücadelesi veren Altay ve Federasyon Kupası'ndan elendikten sonra lige bütün ağırlığını koyan Fenerbahçe İzmir'de karşı karşıya geldi. Sadık Deda'nın yönettiği karşılaşmada Fenerbahçe takımının atağı, penaltı itirazları var Fenerbahçeli futbolcuların Sadık Deda'ya. Hakemin işareti devam ve karşılaşmanın 18. dakikasında Büyük Şeref Altay'ı Fenerbahçe karşısında 1-0 öne geçiren golü atıyor. Fenerbahçe 1. Türkiye Ligi'nde şampiyonluk, Altay ise kümede kalma mücadelesi veriyor. 18. dakikada Büyük Şeref'in attığı golü bir kez daha izliyorsunuz. Pesic ortalıyor, vuruşta top dışarıya çıkıyor. Yine Fenerbahçe atağı, kaleci Hayrettin ikinci harekette bu kez topa sahip oluyor. Erdi. Şimdi Fenerbahçe topla oynuyor. Kaleci Hayrettin ayağıyla uzaklaştırıyor. Mutlak gol pozisyonundan Fenerbahçeli futbolcular yararlanamıyorlar. Karşılaşmanın ikinci yarısından görüntüler izliyorsunuz. Turgut, Zafer, ceza alanı içerisinde yapılan hareketi Sadık Deda penaltı olarak değerlendiriyor. 57. dakika. Bir kez daha izlediğiniz pozisyonu. Penaltıyı atmak için oyuna Altay'dan Mete giriyor. 57. dakikada Altaylı futbolcu oyuna giriyor ve penaltı vuruşunu kullanacak. İzlediğiniz gibi tüm futbolcular ceza alanının dışında, toptan 9 metre 15 santimetre uzakta. Mete topun üzerine geliyor. Vuruşu, top ve kaleci ayrı ayrı köşelerde. Altay 2-0 önde Fenerbahçe karşısında. Dakika 57.
Fenerbahçe serbest vuruş kullanıyor. Sert kafa vuruşu ve top dışarıda. Selçuk'un vuruşu direkten dönüyor ve daha sonra Repçiç vuruyor. Zafer'e çarpan top yön değiştiriyor. 74. dakikada Fenerbahçe aradaki farkı 1'e indiriyor. Selçuk, direk, Repçiç ve top ağlarda, durum 2-1. Altay atak geliştiriyor sağ taraftan. Ceza alanı içerisinde Plase, top Yaşar'ı geçiyor. Atağı Altay devam ettiriyor. 87. dakika. Orta ceza alanı üzerine doğru gerilerden atak yapan oyuncu Pesic vuruyor ve skor 2-2. 87. dakikada Fenerbahçe Altay karşısında beraberliği yakalıyor. Fenerbahçe'nin attığı beraberlik golünü bir kez daha izliyorsunuz ve karşılaşma 2-2 sonuçlanıyor.